Catch those student.
A Haber yılın en iyi haber kanalı seçildi. Düzce Üniversitesi'nde düzenlenen etkinlikte A Haber 500 bin kişinin oyuyla ödülünü aldı.
En iyi haber kanalı hepimizin izlediği ve sevdiği A Haber.
Düzce Üniversitesi tarafından bu yıl üçüncüsü düzenlenen Türkiye'nin en prestijli medya ödülleri sahiplerini buldu. Halk oylamasıyla birincilerin seçildiği yarışmada 21 dalda ödül dağıtıldı. Törene siyaset, sanat ve spor dünyasından da isimler katıldı. Türkiye'nin en genç haber kanalı A Haber, 500 bin kişinin oyunu alarak en iyi haber kanalı seçildi.
En iyi haber kanalı hepimizin izlediği ve sevdiği A Haber.
A Haber adına ödülü ahaber Kocaeli Bölge Müdürü Hakan Süer, Düzce Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Nigar Demircan Çakar'ın elinden aldı.
Kısa sürede sizin de desteğinizle en çok izlenen haber kanalı olduk. Bunun için Düzce Üniversitesi'ne teşekkür ediyoruz.
Ödül töreni konserlerle son buldu.